Sayın Hocam, geçenki görüşmemizde Karaman vilayeti, yani bugünkü Konya, Toroslar bölgesinde Karadağ dediğimiz Karaman şehrine 40 kilometre kadar uzaktaki Karadağ yöresi, Binbir Kilise dediğimiz harabeler bugün için.
Evet. Evet.
Oradaki tetkikinizden başlamıştık. Çok enteresan bir konu ve geçişi izah eden bir bölge tabii. Müsaade ederseniz gene aynı konuda devam etmek istiyoruz. Yani buradaki mimari nasıl oluyor da yeni Selçuklu İmparatorluğu'nun ardından Karaman Beyliği'nin sanatını oluşturuyor, rolüne.
Efendim bunun tabii orası sanatıyla bir şeysi direkt olarak pek yok.
Evet.
Yani çok mahalli kalmış, öyle kapalı kalmış bir Hristiyan sanat ekolü bu.
Evet.
Fakat Kilikya'ya doğru oralardaki bazı yapı kalıntılarında inceledim ben.
Evet.
Orada şey var. Yani binaları yapmışlar, büyük kemerler atmışlar bir taraftan iki duvar arasına ve bunların üzerine bir tane ahşap kat döşemişler. Bu açık olarak görülüyor.
Evet.
Aynı şeyi, prensibin oralarda sonra Türk yerleşmesi olduğunda oradaki yapılan köy evlerinde de aynı sistemin uygulanmış olduğunu görüyoruz.
Evet, yani demek ki sivil mimariye intikal ediyor bu.
Evet. Tesir etmiş, evet.
Yerli ustaların şeyi.
Şeyde Binbir Kilise çok, yani Hristiyan sanatının başka çevrelerde de şeysi yok. Yani bir etkisi, bir tesiri yok olmamış. O bölgede kalmış bu. Mahalli bir şey. Bu aşağı yukarı buradaki yapılar 19. yüzyıl içlerinde bazı seyyahlar tarafından görülmüş ve hatta bunların gravürleri yayınlanmış. En başta Leon de Laborde vardır, Fransız. Onun seyahatnamesinde vardır birkaç gravür. Fakat o gravürler tabii çok değerli çünkü bu binalar oldukça ayakta.
O zaman tabii.
19. yüzyılda, evet. Ondan sonra fakat aradan geçen süre içinde ve oralarda da köyler teşekkül etmeye başlayınca bunları taşlarından faydalanmak üzere yıkmışlardır.
Tabii o taşlar gider.
Nitekim orada bir tane merkezi planlı bir yapı vardır. Benim tahminime göre bir martiryondur bu. Merkezi planlı yapılar genellikle martiryon olur. Ve hem haçvari kolları vardır hem merkezi bir binadır plan itibariyle. Laborde bunu Hemen hemen kubbesine kadar, yarısına kadar kubbesini mevcutken resmini çizmiş. Fakat sonra bunun fotoğrafları yayınlanmıştır. Strigowski'nin kitabında Kleinasien eine Neuland der Kunstgeschichte diye 1908-9'larda basılmış bir kitabı vardı.
Evet. Ne diyor adını?
Kleinasien aynı,
Kleinasien, evet, Küçük Asya.
evet.
Evet.
O kitabında da fotoğrafları var. Biraz daha yıkılmış vaziyette. Ben elimde sonra şeyin kitabı vardı. Ramsay ve Mispel'in The Thousand and One Church adında kalın bir kitabı vardır.
Evet, 1001 kilise için.
Onu da beraber götürmüştüm oraya. Ondan sonra bu binayı aradım ben. Bu bina yok. Aradım, aradım, aradım yok. Ve onlar bir tane plan koymuşlar ören yerlerine binaları gösteren. Orada da işaretlememişler nedense. Fakat sonra başka bir şeyden doğru bulabildim binanın yerine.
Ha.
Fonda tepeler gözüküyor.
Aha.
Ondan sonra fotoğrafı o şekilde şey yaparak kitaptaki fotoğraftan o tepelerden doğru endazeleyerek şeyi buldum. Binanın yerini hakikaten binadan tamamen yerle bir etmişler. Yalnız şöyle bir köşesi topraktan şöyle bir 30 santim kadar yüksekte henüz mevcut. Yani eğer imkanlarım olsaydı bir kazı yapmak falan o binanın hiç değilse temelini ortaya çıkarmak arzu ederdim.
O zaman temeli bulurdun.
Olmadı. Fakat en enteresan yapısı bence o oranın. Mimari bakımdan. Çünkü erken Hristiyan döneminde yazılı bir mektup var. En ideal martiryon ne şekilde olmalıdır diye. Orada bir şeyin, metropolitin verdiği cevap var. Cevap şu şekilde: haç biçiminde olmalı ve merkezi olmalıdır yolunda.
Ha, buna bakarak söylüyor.
Bu, evet, aynı prensiplere uygun olan,
Şeyin bu tip bir mimari, böyle bir alışkanlık Selçuki devrinde ne ölçüde devam ediyor mesela?
valla şeyde Selçuklar biliyorsunuz türbelerinde kümbet mimarisini şey yapmışlardır. Yani yuvarlak bir bina, üzerinde sivri bir tane külah, fakat içeriden o külah şeydir, kubbe şeklindedir. Taştan bir külahı vardır üstünde.
Evet.
Yalnız orada türbeler iki türdür. Selçuklu türbeleri. Bir eyvan türbeler vardır. Doğrudan doğruya büyük bir eyvan yapmışlardır ve içi türbedir onun.
Portiko gibi, evet.
Eyvan türbeler. Onlar sayıları azdır. Fakat Konya'da da dahi var onlardan. Ondan sonra başka yerlere de serpiştirilmiş bazı örneklere rastlanıyor. Ben hatta bir tane de şeyde bulmuştum. Afyonkarahisarı civarında Boyalıköy diye bir yer var.
Hı hı.
Orada bir tane şey vardı. O Boyalıköy'deki bir ribatın hemen yanında da bir tane böyle şey türbe vardı.
Evet.
Eyvan türbe. Fakat daha çok kümbettir. Fakat bu kümbet mimarisi biliyorsunuz Osmanlı mimarisinde türbe olarak yapılmıştır. Fakat bazı türbelerde bu antik devir türbe mauzoleumlarının planı uygulanmıştır Sinan tarafından bile.
Evet.
Haçvari bir şey vardır içinde.
Evet.
Bir şekil vardır. Fakat o şeyin Sinan'ın işte bazı böyle planlarla adeta bir oyun olsun diye oynar. Yani en gelişmiş çağında yapmış olduğu son camilerinden bazılarında mesela Kılıç Ali Paşa Camii'nde Ayasofya'nın planını uygulamıştır.
O destekleriyle, mühendisliğiyle çok iftihar ediyor.
Evet, aynen Ayasofya fakat daha sağlama oturan bir yapıdır ve tamamen temelden itibaren sırf onu bir şey olsun diye, bir değişiklik olsun diye yapmıştır.
Evet.
Veyahut camiinde de bir camide de Edirne'deki Üç Şerefeli'yi taklit etmiştir.
Evet, ondan da övünüyor tabii.
Fakat aslında o Üç Şerefeli Osmanlı mimarisinin gelişimi içinde başlangıçlardaki bir safhaya işaret eder. Ondan sonra Osmanlı mimarisi çok daha gelişmiştir.
Evet.
Ama Sinan ona bir dönüş yapmıştır. Sırf bir yani bir şey yapmak üzere, bir uygulama olsun diye onu bir model gibi kullanmıştır.
Şimdi bakın burada bir mesele çıktı. Şimdi Selçuklu mimarisi, kümbet mimarisi.
Evet.
O kümbetleri biz daha yüksek gövdeyle ta Horasan'dan başlayarak İran'da görüyoruz.
Şeyde de var.
Nedir bunun etkisi?
Azerbaycan'da da var. Ondan sonra ve hatta onlar yani bizdekilerden falan çok daha üstün, dışı hem yüksek hem nakışlı.
Azerbaycan'da var. Yüksek, nakışlı dış.
Dışında çinilerle bilmem nelerle süslü. Bizde biliyorsunuz Osmanlı'da dışı çinilerle kaplı bir tane türbe vardır. O da Mahmut Paşa Türbesi.
Yeşil Türbe, Mahmut Paşa'nınki, evet.
O kadar. Ondan sonra da başka türbelerimiz efendim
Yeşil Türbe, Yeşil Türbe belki biraz.
ha, Yeşil Türbe evet. Ama onlar böyle şeyli çiniler değil, renkli süslü çiniler değil, düz renk üzerine şey yapılmış.
Yani önemli çinler değil.
Yeşil çiniler. Fakat şeydeki tabii daha biraz dekoratiftir. Mahmut Paşa'dakiler.
Evet.
Başka da yoktur.
Ya bu bir İran'ı getiriyor buraya Selçuklar ama galiba daha mütevazi ölçülerde mi?
Evet.
Daha mı mütevazi ölçüler?
Fakat şeyin tabii Osmanlı estetiğinin, mimari estetiğinin bir enteresan tarafı her şeyi ölçülü ve mimariyi hakim kılacak bir şekilde kullanması. Yani düşünün ki Süleymaniye Camii yapıldığı tarihlerde İznik çiniciliğinin En yüksek dönemi.
Ha, süs. İşbahı.
Yani Sinan eğer gösteriş meraklısı olsaydı değil duvarların tamamını, kubbesinin ortasına kadar çini kaplayabilirdi.
Küçük kubbe tam gösteriş için
Ne yapmış? Yalnız mihrabın etrafında çini şey yapmışlar.
çini kullanıyor.
Çünkü orada hakim unsur mimaridir. Ondan sonra ancak belirli bir noktaya işaret eden bir bölgede çini kullanmıştır. Aynı husus Edirne'deki Selimiye için de söylenebilir.
Geç söz konusu.
Yani iç dekorasyonda da gayet şeyli, ölçülü bir şeysi.
Şeyde de öyle değil mi?
Efendim?
Şehit Mehmet Paşa'da da taş çini kadar süsleme unsuru sadeliğiyle değil mi?
Evet. Velhasıl tabii Sinan'a ayrıca konuşulacak bir konudur.
Kuru taş tabii şeylerde tabii.
Onun gerek mimar olarak, gerek mühendis olarak, gerek şehirci olarak, gerek iç dekoratör olarak ondan sonra özellikleri ve prensipleri nelerdir? Bu ayrıca üzerinde konuşulabilecek bir konudur. Şimdi biz dönelim tekrar Bizans'a.
Evet.
Bizans işte 1001 kilisede gene enteresan bir yapı. Esas düzlükteki ovada değil, yukarıda bir tepe vardır. Orada da bir ören yeri var. İkinci bir ören yeri. Orada bir tane 31 numaralı olarak adlandırılan Ramsey ve Bel'in 31 numaralı olarak şey yaptıkları, ayırt ettikleri bir kilise vardır. Orada yegane, bütün o binalar arasında yegane içinde galeri olan bir bazilika şeklinde olduğu anlaşılıyor.
Evet.
Çünkü eski fotoğraflarında o vaziyette. Fotoğraflarda görülüyor o yani galeriler. Fakat